Lansmanda hiç yüzün gülmüyordu, eve geldin açıldın, ne oldu?
Ben dışarıdan ne kadar darbe alırsam alayım iç ışığım kırılmaz. Anca böyle anlık arıza falan çıkarırım o kadar. Geldi on bir ayın sultanı. Keyiflendim ben de. Ne güzel şimdi oh mis gibi iftarlar, sofralar, sahurlar oh.
Şükür kavuşturana.
Çok şükür. Allah nicelerine nasip etsin.
Amin.
Hadi alarmı kurayım da yatalım. Şimdi davulu mavulu duymayız. Sahuru hazırlayacağım daha.
İstersen yorma kendini, zaten çok yoruldun. Bir şeyler atıştırır yatarız.
Hiç duymamış olayım. Hiç. Hadi yat at uykuya. Kalkamayacaksın sonra. Kuruyorum ben alarmı. Neymiş efendim? Benim kendime meşgale bulmam lazımmış. Hı. Ben meşgalenin ta kendisiyim. Hasbam.
Hı? Şimdi anlaşıldı neye tutuldu.
Hadi tamam tamam yat, yat sen. Ben sahurumu yaparım kocamla, kocaman ailemle. O iş kadını da kalksın ağzına attığı bir tane zeytin, bir tane peynirle kukumav kuşu gibi tek başına yesin de yatsın.
Tamam tamam, deme öyle, günah.
Bu günah ya. Bunu değil buna. Hı.
Ay.
Kızım esneme öyle. Şeytan kaçacak içine.
Ay anne çok zor uyandım ya. Hiç uyumasam daha iyiydi.
İlk günler zordur. Birkaç gün alışırsın.
Anne ben sahur yapmadan yatsam olmaz mı?
Kızım sahurun maksadı karnını doyurmak değil ki. O sofraya, o muhabbete, o Ramazan'ın ruhuna eşlik etmek. Hadi son kalanları götür de ezan okunmak üzere. Kalktı mı herkes?
Herkes sofraya oturmuş kakaraya kikiriye başlamış bile. Benim dayak yediğim unutuldu. Nursema'da hiçbir şey olmadı.
Kızım sen çocukken ateşli hastalık falan da geçirmedin. Sen niye böylesin ya? He? Sen Nursema diye mi kalktın yataktan? Ne oldu? Bak böyle yaparsan kazançlı olamazsın.
Tamam anne, hadi.
Ben götürürdüm Salkım Hanım.
Ne var kızım, elime mi yapışır? Sen sahurunu yap hadi.
Hayırlı sahurlar efendim.
Ay en komiği Fatih'in iftara on dakika kala oruç tuttuğunu unutup hurmalar çok güzelmiş nereden diye sormasıydı.
Çocukluğundan beri böylesin Fatih ya. Tutuyordun tutuyordun son dakika unutuyordun.
Ya Allah aşkına böyle dalga geçecek başka bir şey bulun. Allah benim içimi biliyor, niyetimi biliyor. O yüzden son dakika bana bir ikram gönderiyor.
Tövbe tövbe. Oğlum o nasıl laf?
Oh oh maşallah maşallah. Allah muhabbetinizi arttırsın.
Amin.
E, gelin hanım inmiyor mu?
Yok, o oruç tutmayacakmış.
Hı. Allah affetsin.
Tutana da tutmayana da Allah merhametini eksik etmesin.
Amin.
Tabii, amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Bize bu sahur vaktini nasip eylediğin için sana hamdolsun Rabbim. Niyetimizi halis, orucumuzu kabul eyle.
Amin.
Amin.
Hı.
Bize helalinden rızık, bedenimize sıhhat, kalbimize huzur ver.
Amin.
Susuzluğu ve açlığı yalnız sana yöneltmeye vesile kıl.
Amin.
Bizi sabredenlerden, affedilenlerden ve Ramazan'ı hakkıyla yaşayan kullarından eyle. Evlerimize bereket, sofralarımıza rahmet indir. Amin.
Amin, amin. Ay Abdullah, dua eden dudakların dert görmesin.
Amin. Ya gece gece bu ne marifet Salkım Hanım?
Ay Ramazan benim aşkım. En sevdiğim ay. Sofralar, dualar, namazlar, iftarlar artık. Çok güzel.
Evet ama Ramazan sadece açlıkla olmaz. Barışla olur. Bundan böyle evimizde küslük istemiyorum.
Bayramda zaten küslük olmaz.
Tokat yiyen de yediğiyle kalır.
Aa kızım. Ama yani Abdullah babam doğru söylüyor. Bak sahur sofrasındayız. Bizim gibi müminlere Ramazan en hayırlı şekilde yaşamak yaraşır.
İşte tam da bu sebeple ailemiz adına büyük bir iftar çadırı kurduk. Yarın inşallah hep birlikte eşimizi dostumuzu da davet ederek oraya gideceğiz. İftarımızı orada yapacağız. Yemekleri kendi ellerimizle dağıtacağız herkese. Fakir fukaranın orucunu açmasına, karnını doyurmasına vesile olacağız.
Çadırla bizzat ben ilgilenirim babacığım.
Allah kabul etsin baba.
Amin kızım.
Amin.
Allah razı olsun babacığım.
Ay Abdullah Bey, Allah kabul etsin vallahi. Ne kadar güzel düşünmüşsün. Allah cebinden bereketini eksik etmesin.
Amin. Hadi bakalım ezan yaklaşıyor, buyurun.
Hadi.